<clears throat> Evet, sanırım şu an kaydediyor. Bu mesajı belki de bundan yıllar sonra beni dinleyecek olan gelecek nesillere gönderiyorum. Size 1993 yılından sesleniyorum. Bu zamana kadar sadece televizyonlarda gördüğüm zombi salgını yaşadığım bu bölgede gerçekleşti. Ve ben inanın ne yapacağımı bilmiyorum. Benim adım Marcus Binditus ve hikayem böyle başladı. Evimin etrafı tamamen zombi ile kaplıydı. Tanıdık bir sürü yüz bu kez bana düşman olarak karşımdaydı. İhtiyacım olan birkaç şey almam gerekliydi. Neyse ki beyzbol sopam dolabımda her zaman koyduğum yerdeydi. Onu aldım ve kendimi apar topar evden attım. Etrafım bu yaratıklarla doluydu. Öncelikle onları atlatmam gerekiyordu. Oh, tamam. Birkaç saniyeliğine de olsa atlatmayı başardım. Arabama atlayıp bir an önce buradan uzaklaşmalıydım. Ama telaştan arabamın anahtarını evde unuttuğumu fark ettim. Geri dönüp almam mümkün değildi artık. O eve girdiğim an benim tabutum olabilirdi. Düşünmek ve plan yapmak için de çok fazla vaktim yoktu. Hemen yan komşumuz Muharrem abiye bakmaya gittim. Sessizce ilerlemeliydim. Bu yüzden eve camdan girdim. Tam camı kapattığım esnada Muharrem abiyle yüz yüze geldik. Ancak onun için artık işler çok geçti. Buradan da birkaç ödünç eşya almaya karar verdim. Tam evden çıktığım esnada Baha ile karşı karşıya geldik. O da bir diğer komşum. Neyse ki hayattaydı ancak telaşa kapılmıştı. Hayatının büyük bir bölümünü askerlikle geçirmiş biri olarak onu kısa zamanda sakinleştirmem gerekliydi. Ona ihtiyacım vardı. Çabalarım başarılı olmuştu. Baha ile beraber sessizce etrafta bizim gibi hayatta olan birilerinin olup olmadığını kontrol etmeye karar verdik. Ben birkaç yıl önce kavga ederek yollarımızı ayırdığımız eski kız arkadaşım Pelin'in evine bakmaya karar verdim. Kapısı kilitliydi. Yine camdan içeriye girdim. Eve girdiğim anda onu gördüm. İnanamayacaksınız ama eskisinden bile daha çirkin bir halde camı yumrukluyordu. Bu acısına son verdim ve duvarları onun kanıyla boyandı. Buradan da ihtiyacım olan her şeyi almalıydım. Buradan çıktım ve yanındaki bir diğer eve, Baha'nın yanına gittim. Baha bir tüfek bulmuştu. Burada onu kullanmamasını söyledim. Eğer sessizliğimizi bozarsak bu bizim ölümümüz olurdu. Burada biraz soluklanıp sakin kafayla bir plan yapma fırsatımız oldu. Planımız şuydu. En yakın konumdan bir araba bulup buradan acilen uzaklaşmak. Biraz zorlu olsa da bunu başarabildik.
Arabayla kasabadan çıkmaya çalışırken şöyle bir etrafa baktığımda gördüğüm şey sadece kaostu. Burada doğup büyümüş biri olarak her yeri perişan halde görmek moralimi ciddi anlamda bozdu. Ancak ayakta kalmalı ve şimdilik sadece plana odaklanmalıydım. Kasabamızın nüfusu çok da fazla olmamasına rağmen zombi sayısı bir hayli fazlaydı. Anlaşılan o ki bunlar birlikte hareket ediyorlar. Bu tip zombi sürüleri anında bizim ölümümüz olabilirdi. Tam kasabadan çıkmaya hazırlanırken birisinin sesini duydum. Aracın sesini duymuş birisi bizden yardım istiyordu. Ozan'a araçla eşlik ettik ve onu güvenli bir şekilde uzaklaştırmaya çalıştık. Bize yanında bir kişi daha olduğunu söyledi. Bu arada 4 kişi binmemizin imkanı yoktu. O yüzden acilen daha büyük bir araç bulmaya karar verdik. Onları burada böylece bırakamazdım ve yakınlarda birçok araç bulabileceğim bir yer aklıma geldi. Onlara güvende kalmalarını söyledim ve oraya doğru yola koyuldum. Planladığım yere ulaştığımda manzara ise böyleydi. Evet, plan şuydu. Baha direksiyona geçecek ve korna sesiyle zombileri peşine takacaktı. Ben ise gizli ve sessiz bir şekilde bir araç almaya çalışacaktım. Zorlu da olsa plan bir kez daha çalıştı. Bir grup zombiyi alaşağı ettikten sonra sırasıyla araçları denemeye başladım. Sonunda nihayet bir araç bulabildim. Çok iyi denemez ama şimdilik işimizi görecek. Araca atladım ve çocukları aramaya başladım. Levent bir kulede sıkışıp kalmıştı. Önceliğim oydu.
Tam o sırada Baha da sesleri duymuş olacak ki bize doğru geldi. Şimdi son olarak Ozan'ı almalıydık. O da bıraktığım yerde güvenli bir şekilde bizi bekliyordu. Onu da sağ salim bir şekilde aldıktan sonra arabayı güvenli bir yere çekmeye çalıştık. Zombilerin sayısı çok fazlaydı ama umutsuzluğa kapılmamalıyız. Şu ana kadar zor da olsa her şey yolunda gidiyor. Ozan kasabanın hemen dışında daha tenha bir yerde güvenli bir ev olduğunu söyledi. Hepimiz buranın çocuklarıydık ve neyse ki bütün her yeri avucumuzun içi gibi biliyorduk. Derhal oraya gittik. Ancak burada biraz temizlik yapmamız gerekiyordu. Yine aynı taktiği uygulamaya çalıştık. Araçla sürüleri üzerimize çekip evden uzaklaştırmaya çalıştım. Kısmen de başarılı olduğum söylenebilir. Kalanları ise ilkel yöntemlerle temizlemeliydik. Tam o sırada Kerem'i gördüm. Kerem benim ilkokuldan sınıf arkadaşımdı. Maalesef onun da işini bitirmek zorundaydım. Ancak hatırası olarak şapkasını almak istedim. Bir süre devam eden temizliğin ardından nihayet ev güvendeydi. Camları çeşitli çarşaflarla kapattım ve kollarımdaki kesiklerle ilgilenmeye başladım. Peki ya artık güvende miydik? Bunu göreceğiz.